Town attık arkadaşlar. O N P C'ye gitmenin kısa yolunu göstereceğim. Hemen burada gate'leri göstermek istiyorum. Protean ve Lunaskar iki tane gate var arkadaşlar. Protean ırkına ait arkadaşlar bu teleport gate'den geçiyorlar. Işınlanma. Lunaskar yani bizim ırkımızın olduğu kısımda yeşil değil kırmızı olan şu anda gördüğünüz üzerinde Lunaskar yazan gate'den geçiyor. Burayı tıkladığınız anda solda seçiyorum. Lunaskar Kingdom. Karşı tarafta da Protean Kingdom yazıyor. Burası krallığa gidiyor arkadaşlar. Grimoire, Dorion Swamp. Bunlar Dorion içindeki haritalar. Bu ikisini de seyahat ederek diğer görevleri burada yapacağız. Farklı yerleri de var. Ee, diğer bu görmüş olduğunuz Death Valley, P K'nın atıldığı, e, Narungard ve Narun Tower aynı yerler. Burası da farklı bir e, harita. Ben size daha sonra burayı da göstereceğim. Burada da görevlerimiz var arkadaşlar. Oraya da gideceğiz. Hepsini ayrı ayrı değerlendireceğim. Lunaskar Kingdom'un görevleri, Death Valley'in görevleri, Narungard'ın görevleri. Dark Valley War'a şu anda geçemiyoruz arkadaşlar. Buradan hemen Dorion Swamp'ı seçiyorum. Çift tıklayabilirim, seyahat et diyebilirim. Şu anda Town'a geldik. Bakın burada da bir N P C var. Görev N P C'sinin bir tanesi de burada. Bu görevleri bitirdikten sonra zaten bizi buraya gönderecek. Hemen sağ tıklayıp göstereyim. Bakın burada bir görevci şeyi daha var. Bu da başka yere gönderiyor sizi. Burası da Grimoire'a giden yer. Şöyle kısaca göstereyim. Bakın burada görevler var arkadaşlar. Hemen pusulamızı tıklıyoruz. Konuma tıklamayın. Konuma tıklarsanız şu anda uzakta olduğumuz için N P C'ye, görev aldığımız N P C'ye yönlenir. Gördüğünüz gibi şu anda üç yüz metre gibi mesafede bizi görevciye götürüyor. Görevci ablamıza geldik arkadaşlar. F'ye basıyorum. Bakın buradan görevi teslim ediyorsunuz. Bu şekilde tamamla dediğiniz zaman yeni görevler açılıyor. Burada yeni zırhlar var. Buradan baştan başlayarak bunları sırasıyla yapacağım arkadaşlar. Şu anda bu N P C'deki görevlerimizi yaptık arkadaşlar. Ee, şöyle hemen üstümüze giyelim. Setimizi giydik şu anda. Oyunumuza vermiş olduğu zırhlar. Hemen buradan tekrar N P C'yi tıklıyorum ve gördüğünüz gibi kabul ettiğince bizi diğer biraz önceki geldiğimiz haritadaki N P C'ye gönderecek. Tıkladım. Kendisi otomatik olarak gidiyor. Şu anda N P C'ye geldik arkadaşlar. Tıklıyoruz. Görevimizi veriyoruz ve buradakilerle devam ediyoruz. Buradan da bizi Grimoire'a gönderecek arkadaşlar. Biraz önce oyun içi mesajlaşmada bazı arkadaşların eşyaları nereye satacağını, hangi N P C'de ne yapacağını sorduğuyla karşılaştım arkadaşlar. Genel chatten yazanlar, global chatten yazanlar vardı. Birçok yeni oyuncu var burada. Biz de zaten bu rehber videoyu oyunu bilmeyen arkadaşlar için hazırlıyoruz. Supply Merchant Veya şurada gördüğünüz Potion Merchant, bunlara üzerinizdeki eşyaları satabilirsiniz. Sağ tıklayıp mağazayı açıyorsunuz. Sat bölümünü seçtiğiniz anda üzerinizde gereksiz gördüğünüz veya e, satmak istediğiniz ne varsa tıklayarak satabiliyorsunuz. Bunların e, bağı var arkadaşlar. O yüzden satılmıyor gördüğünüz gibi. Bunları yakacağız. Hemen onu da göstereyim. Bunları sattıktan sonra bu eşyalarla işimiz yok. Çöp kutusuna atıyoruz. Bu şekilde şurada bir işaret var. Bakın bunu kilitlerseniz bu itemleri yakamazsınız. Buraya dikkat edin. Şu şekilde devam ediyorum. Şu anda üzerimde bu itemleri üzerimizden atmış oluyoruz. Kurtulduk. Evet. Silah görevini tamamladık arkadaşlar. Moblar kestik. Hemen town atıyorum. Kısa yoldan Dorion Swamp'a geçiyorum. Görevcimiz burada. Bunu hızlı şekilde böyle hallediyorsunuz. Visit Popina diyor. N P C'yi gene ziyaret edeceğiz. Görevimizi aldık arkadaşlar. Basıyoruz. Buradan şu anda dokuz yüz yirmi üç diyor. Bu kısa yolu Grimoire'da bunun. Yanlış hatırlamıyorsam hemen tıklıyorum. Grimoire'dan evet beş yüz metre. Grimoire'dan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, N P C'ye geldik. Görevi teslim ettik. Buradaki görevleri alıp devam edeceğim ben. Görevleri bitirdik. N P C'mize geldik arkadaşlar. Visit Aiden, orayı Aiden'i şu anda ziyaret et diyor bize. Burada kabul et diyorum. Grimoire'da Town'daki N P C bu. <clears throat> Town attık hemen. Şu an teleporttan Grimoire'a geçtiğimiz anda N P C karşımızda arkadaşlar. Buradaki görevleri de yapacağız. Böylece Dorion'daki görevlerimiz sona ermiş olacak. Burada bayağı bir görev var. Sırayla devam edip gideceğiz arkadaşlar. Bu N P C'den de görevleri yaptıktan sonra Dorion'u bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Grimoire'daki N P C'nin yanına geldik. Ekranda görmüş olduğunuz Mount Race e, binek etkinliği arkadaşlar. Hemen bunu görünce kaydı başlattım. Katıl butonuna direkt basmanız yeterli. Ekran herhangi bir yerinde çıkıyor. Crystal Fortress, Inferno, Blood Valley gibi etkinliklerde aynı bu şekilde ekrana geliyor. Katıl butonuna basıyorsunuz. Bu şekilde giriş sağlayabiliyorsunuz. Ben şu anda girmeyeceğim için bunu rafa kaldırıyorum hemen. Hemen burayı tıklayalım. Şu görevleri de bitirdiğimiz zaman Grimoire'u tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Çantamız bu şekilde şu anda görüyorsunuz. Şöyle alayım daha net görün. Playsetimizi aldık görevlerden gelen silahımız ve takılarımız da da burada arkadaşlar. Full dex takıyoruz şu anda. Bunların hepsini oyun bize verdi. Görevlerden aldık. Hemen yan tarafımızda Supply Merchant var arkadaşlar. Tamir işlemlerini buradan yapabiliyoruz. Repair. Aynı zamanda tıklayıp mağazayı aç deyip sat. Bunu daha önce de göstermiştim. Üzerinize düşen eşyalardan fazla olanları, ihtiyacınız olmayanları buraya satabiliyorsunuz. Az ilerlediğinizde sağ tarafta görmüş olduğunuz N P C'de N P C, e, bankamız. Karşıda da potçumuz var arkadaşlar. Hemen burada bir şey göstermek istiyorum size hızlı şekilde. Potçuya geldik arkadaşlar. E, oyunun ilerleyen zamanlarında pota ihtiyacımız olabilir. Biz genellikle bunları oyun içinden ve mağazadan karşılıyoruz arkadaşlar. Daha sonraki videolarda izah edeceğim. Adrenalin pot alıyorum hemen üzerime. Mesela yirmi beş tane alayım. Çok bir para değil zaten. Şu şekilde hemen K harfine bastım arkadaşlar. Trainer dedim. Bakın burada adrenalin diyor. Şuraya alalım misal gösterelim. Şu anki durumda U'ya bastığımızda bizim yüz doksan dokuz atağımız var. Fiziksel hasar dediği kısım bizim atağımız. Yani moblara, yaratıklara, e, rakip oyunculara vurduğunuz hasarı etkileyen bu. Hemen buradan adrenaline basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz sekiz oldu. Atağımız arttı. Adrenalinin görevi bu. Buradan N P C'den alıyorsunuz. Sürekli üzerinizde bulunsun. Bu hemen göstereyim. yirmi beş levelde açılan skillimiz. Biz bu arada önce üçlü oku açıyoruz. Üçlü oku bitirdikten sonra da skill'leri göstermek adına ben vermedim. Tabi Archer'a devam edeceğiz. on altı olduğuna bakmayın. Bazen fazla tıklayabiliyoruz. Buradaki ilk amacımız Rush biri açmak. Daha sonra da dört yüz yirmi defansımızı açmak. Hedefimiz bu. Ondan sonra Archer'da bu kısma devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan yetenek puanlarımızı verelim. Gördüğünüz gibi defansımızın bir tanesi açıldı. Bunu oyun içinde sık sık kullanıyoruz. Bu da hızlı koşmamız arkadaşlar. yüzde yetmiş beş. Assassin'lerde ise Rush iki skill'i açıldığı zaman yüzde yüz hızla koşuyor arkadaşlar. Bu skill bizde de var. Rush iki. Okçularda da var Archer bölümünde. Yalnız bunu e, açıklamasında görüyorsunuz. Doesn't work in party diyor. Yani bir partiye girdiğiniz zaman bunu kullanamıyorsunuz. Mecbur burada Squad'daki açmış olduğunuz Rush bir ile koşmak durumundasınız. Solo oynadığınız zaman yalnızsanız tek başınıza bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi bu görevleri yapacağım. Buradaki görevlerimiz bitecek. Dorion'la alakalı bu map üzerindeki görevlerimiz sona ermiş olacak. Tabii ki Dorion'dan gidilen Narungard denilen bir bölüm var arkadaşlar. Zindana benzer bir yer. Orada da birçok görevimiz var. Sadece Dorion'dan geçebiliyorsunuz. Protean ırkı da, Lunaskar ırkı da beraber oraya gene giriyorlar arkadaşlar. Orada bu görevleri yapıyorlar. Onun da bilgisini daha sonra size videolarla açıklayacağım, anlatacağım. Şu görevleri yapalım. Tekrar bir N P C'ye gelelim, durumumuza bakalım.
Görevleri tamamladık arkadaşlar. Dorion'daki görevimizin son kısmını da yapmış bulunmaktayız. Elimize hemen bir dagger taktık. Bakın burada kardan adamlar var arkadaşlar. Şu yukarıdaki görmüş olduğunuz etkinliği buradan R yaparak bu kardan adamları kesiyorsunuz. Zaten köpeğimiz kutusunu toplayacak. İçinden düşen rakamlar da şu anda kesiliyor. Bu ölünce göstereyim hemen size. Snowball. Bakın bunları topluyorsunuz. Bunun içinden rakamlar da düşüyor. Birkaç farklı şeyler de düşüyor. Bu tombala kısmında görmüş olduğunuz birinci çinko, ikinci çinko, üçüncü çinko rakamlarını bu kardan adamlardan düşürüyorsunuz. Bu yılbaşı etkinliği arkadaşlar. Yeni serverda bu etkinlik olmayacak. Belirli bir süresi var. Belirli bir süre sonra kapanacak. Ödülleri gayet iyi. Siteden inceleyebilirsiniz. Vaktiniz varsa, zaman ayırabilirseniz Ağırbat serverında bunu yapıp çekilişe katılmanızı tavsiye ederim. yirmi beş milyonda e, yüksek bir meblağ gibi gözükebilir ama Rise Online'da bu parayı elde etmek çok da zor olmuyor. Gayet rahatlıkla bu parayı çıkartıp kasabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yaşamazsınız. Benim tavsiyem bununla da bir ilgilenip bu kartopu adamlarını, kardan adamları kesip bu görevleri yapmanız. Hani şu ödülleri oyun içinde kullanıyorsunuz. Bunları üçerli paketler halinde verildiği yazıyordu sitede. Ben daha henüz bu görevleri yapmadım, almadım. Dorion görevlerini bitirmiş durumdayız. Hemen bir ton atalım arkadaşlar. Işınlan dedik. Buradan. Burası Protean Gate arkadaşlar. Gördüğünüz. Lunaskarlarınki de burada. Hemen Gate'den Grimoire'a geçeceğim. Şu şekilde tıklıyorum Gate'i. Grimoire'a geçiyorum. Görevci ablamıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hemen yanına vardım. F'ye bastım. Görevleri teslim ediyorum. Materyali tıklamadığım için görev vermemiş. Bazen bu tür şeylerle karşılaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Upgrade Scroll'u tıklayınca verdi. Bazen bu tür şeyler olabiliyor. Silahları alırken, elbiseleri, zırhları alırken bu tür şeylerle karşılaşabiliyoruz. Üstünü tıklayınca görevi verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da denk geldi, göstermiş olduk. Şu anda Dorion'daki görevlerimizi tamamladık ve yirmi dokuz level yüzde seksen nokta yetmiş beş olduk. U'ya hemen basıyorum. yüz kırk bir bin altı yüz elli beş X toplamışız. Yani levelde hemen hemen atlamış sayılırız. Bir şey kalmamış. Şunu yetmiş iki yapalım. Daha sonra Lunaskar'da lazım olacak. Hemen tekrar K'ya basıp skill'lere geliyoruz. Scout'taki şu anda Rush biri açmış durumdayız. Artık Dash skill ile Rogue olarak bizim bir işimiz kalmadı. Bu sadece denk gelirse göstereyim. Bakın burada bir warrior arkadaş var.
Basıyorum skill'e. Şu anda ona dash skill'ini vermiş oldum. O da artık yüzde elli hızla koşmaya devam edecek. Bunlar dışarıdan oyuncular. Beraber oynadığımız oyuncular değil arkadaşlar. Partimizde değiller. Partiye de söylemiştim daha önce. Bunu atabiliyoruz. Siliyoruz. Hemen şöyle sağ tuşa alayım. Bakın daha seri koşmaya başladık. yüzde yirmi beşlik bir farkla şu anda yüzde yetmiş beş koşuyoruz. Bu skill'in de özelliği böyle arkadaşlar. Şu anda durumumuz bu. Evet, Dorion'daki görevlerimizi tamamladığımızı belirtmiştik. Şu anda Grimoire'dayız arkadaşlar. Hemen Grimoire Gate'ini de göstereyim size. Burayı da şu şekilde göstereyim. Bakın Dorion Swamp'a geçebiliyoruz sadece. Bu geçişlerde teleportları kullandığınız zaman oyun belirli bir ücret kesiyor. üç bin gold yazdığı o kısım. Buradaki görevcimizde mesela görevimiz kalmadı. Town için de şöyle bir göstereyim istedim. Hemen şöyle yukarıya çıkayım. Bunların daha sonra video ile tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Bu bölgeleri tekrar geniş biçimde değerlendirerek göstereceğim. Bakın bankamız burada. Burada da bankayı kullanabiliyorsunuz. Kapıdan da çıktığınız zaman mobların olduğu kısma gidiyorsunuz. Görevlerin haricinde kendinizde parti kurup buradaki mobları keserek de X kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizim Dorion görevlerimiz sona erdi. Town atıyorum. Işınlan dedim. Dorion üçteyiz arkadaşlar. Kendi gate'imize geliyoruz. O biraz önce bahsetmiş olduğum şeyi tekrar burada da göstereyim. Bakın o kardan adamların birçok yeri var arkadaşlar. Bunu her kampta yapabiliyorsunuz. Burada görevcisi var. Bu görevciden gördüğünüz gibi hediyeleri alabiliyorsunuz, ödülleri alabiliyorsunuz. Bu ödülleri, bu ödülleri alabilmek için gerekli olan kardan adamı da bu snowball'larla ve yanındaki materyallerle yapıyorsunuz. Mesela şu ağaçtan çıkanlar lazım. Kardan adamı kestiğinizde kömür gibi şeyler atıyor. Onu da size şuradan çantamı açıyorum arkadaşlar. Craft diyorum. Craft sistemi. Bunu daha önce ben size daha sonra pardon daha sonra geniş biçimde anlatacağım arkadaşlar. Hemen burada bakın Snowman. Biz Snowman'a şöyle geleyim, engel oluyor. Craft dedim. Snowman'ı yapmak için biz bu snowball'lardan on tane toplayacağız. Kömürden iki tane, havuçtan bir tane, iki tane de gördüğünüz gibi ağaç dalı istiyor bizden. Bunları nereden bulacağız? Craftlama sisteminde Toplayıcılık olarak hemen şöyle göstereyim. Toplayıcılık olarak burada görmüş olduğunuz kömürü elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda o kestiğimiz kardan adamların içinden de bu çıkıyor arkadaşlar. Havucu ve bu gördüğünüz küçük odun parçasını da buradan toplayacaksınız. Bunları toplamak için de toplama araçlarını Supply Merchant'tan almanız gerekiyor. Bununla alakalı olarak detaylı bir video hazırlayacağım. Şu görmüş olduğunuz yerdeki materyallerde havuç olacak arkadaşlar, karot. Onu gidip toplayacaksınız. E, gezerek bulabilirsiniz. Bakın farklı farklı şeyler çıkıyor. Taşlar çıkıyor. Ağaç çıkacak önünüze. Mısır geliyor. Gördüğünüz gibi bakın. Eksi yiyeceklerini ilk başta yapmanız için gerekli olan materyal. Patates var arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar için bu materyal şeyleri, silahlarını almanız gerekiyor. Buraya hepsini koyuyorsunuz. Hangisini toplamak istiyorsanız ona gidiyorsunuz. Bir tek burada balıkçılıkta farklı bir durum var. Mesela bahçemize geldik. Şöyle bir bakayım, burada şu anda pamuk var. Maalesef havucu göremedim ama o da bunlar gibi yerde bu şekilde yanına gelip F tuşuna bastığınızda leveliniz burada Dorion'da yetiyor arkadaşlar hepsine. Sadece bu materyaller üzerinize takmanız yeterli. Bunları toplayabiliyorsunuz. Balıkçılık kısmında da oltayı alıyorsunuz, solucanı alıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz, F'ye basıyorsunuz. Bunları da detaylı olarak videolarımızda anlatacağız. Şu anda Dorion'u tamamen bitirmiş durumdayız. Peki Dorion'u bitirdik. yirmi beş olduk, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz olduk. Ne yapacağız? Bundan sonra diyorsanız Gate'e geliyorsunuz. Narungard'a geçebilirsiniz. Narungard dışarıda da bir takım görevlerin olduğu e, tower şeklinde bir zindan şeklinde bir yer. Yani bu şekilde açık alanı olan kısım Narungard olarak geçiyor. Narun Town'da tıklarsanız da zindan olan kısma, dungeon olan kısma giriyorsunuz. Burada da görevler var arkadaşlar. Bunları da yapıyorsunuz. Burada da teleport ücretlerini görüyorsunuz. Siz bundan sonra ne yapacaksınız? Ya Narungard'a ya da Narun Tower'a geçeceksiniz. İkisi aynı yer. Oradaki görevlere devam edeceksiniz ya da Lunaskar Kingdom'a geçeceksiniz arkadaşlar. Buradan görevlere devam edeceksiniz. İlerleyen videolarımızda da bunları izah edeceğiz. Şu anda bu görevleri bitirmiş olduk. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Çok fazla soru geliyordu. Oyun içinde hala P M atan arkadaşlar var. Video çekerken bile adrenalin nedir? Nasıl basılır? Bu dash ne işe yarıyor? Biz Grimoire'dan nereye gideceğiz? Benim görevlerim bitti, ben burada kaldım şeklinde P M'lerle karşılaşıyoruz. Global'den yazan arkadaşlar oluyor. Chat'ten soranlar vardı. Bunları da anlatmış olduk. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.